Selamlar YouTube. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Allah, kafam koptu, bir şeyler oldu. Vücudum koptu. Bu çocuk bana bir şeyler yapıyor.
<laughs>
Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Bu gelme gelme gelme, düşülüyor buradan.
Şuraya mı? Ya buradan gidiyormuş.
Düşülüyor.
Şimdi fabrikaya geldik galiba.
Bir gir bakayım oraya, ne oluyor orada. Gir gir. Gel bakayım.
Bak bir şey. Aa bak buradan toplar geçiyor.
Gel gel. Gel gel. Gel bir gel.
Giremem ki.
Gel. Gel gel.
Giremem giremem.
Bir gel bir gel. Gel.
Hayır niye geleyim ya?
Eğil gir şuraya bakayım.
Gelmeyeceğim ha. Hayır girmeyeceğim.
Gir bakayım. <laughs> Hmm. Şimdi bizim burayı açmamız lazım gibi yorumladım.
Tamam buldum. Hmm, sen şurayı görebiliyor musun? Gördüm. Bir tane geç karşıya. Topu al. Topu ver bana. Al topu bak tependeyim. Götürme oraya. Ver bana. Yukarıdayım. Hı, gel.
Hmm, tamam, zeka dolu bir hareket. Zeka dolu.
Değil mi? Zaka oldu. Abi bir robot te- tuş var orada. Buton var.
Nereden atıyor topu?
Bak gel.
Buradan yakalamamız mümkün değil.
Burada bir buton var. Online dedi. Neyi online yaptık biz?
Bu ne gürültü kardeşim? Ha, lazer.
Bak toplar oradan düşüyor ama
Ee, bunun üstüne çıkamıyorum.
dur bir saniye. Ben onu öyle şey formaliteden attım ya. Tamam. Şey yap. Yakaladım ben topu. Nereye attı? Oraya attı. Ee, portalım gider ama oradan geçersem. Sen karşıya geç bir tane.
Nereye?
Karşıya şuraya. Hı. Oradan tutabilecek misin? Tutamazsın. Oraya portal atamazsın. He, sen o yukarıya at.
Yukarıya atarsan olmaz. Ne olduk? Burada kaldık. Tamam, mantık böyleymiş. Tamam, bu top buradan düşüreceğiz. Sana gelecek.
Benim görebildiğim iki duvar var. O da sen...
Şu yukarıya atabiliyor musun?
Dur, bir tane daha duvar gördüm. Ne oldu? Yere mi düştü?
Sarıya girmiyor ki. Sarıyı... Heh,
Yere mi düşüyor?
bakıyorum. Çapraz atıyor. Hmm.
Senin duvarın mı bozuldu?
Dur. Bir dakika. Hayır. Dur. Bir saniye. Duvarım bozulmadı. Sarılar düşüyor. Aldım.
Nice. Hiçbir şey anlamadım gene.
Nice. <laughs> Anlamadım mı?
Anlamadım, yine anlamadım.
Benim o sen top geçtikten sonra duvarı değiştirmem lazımmış yerine.
Hmm.
E. He, şalter bir tane.
Ne?
<laughs> Hadi.
Bir, iki, üç.
Hızlı geç, hızlı geç. Kapanır eder.
Burada bir yazıyor.
Hmm. Burada iki yazıyor.
Devam ediyorum. Teftişteyim. Sen ne yapıyorsun? Bakıyorum, kontrol sağlıyorum. Burada başka hiçbir şey yok. Exit burada ama.
Hmm, bizi zıplatacak bir şey lazım.
Hmm.
He, bak duvar var burada. Hayır bak, bir saniye müsaade et. Bu burada ve şurada olacak. Olmaz. Şurası. Üstünden atlayabilir miyiz oraya? Atlarız gibi sanki.
Bence doğru açtın şu anda. Dur bakayım.
Bence doğru değil. Bir eksiğimiz daha var. Yukarıya doğru çıkabiliyor musun oradan?
Hayır, yukarı çıkamıyorum. Yakın bile değil.
Hmm, bir yere kadar geliyor.
Ben dedim o köprü gibi olan yer var ya, konteyner.
Hı hı.
Uzun.
Onun üstüne çıkılır mı diye düşündün değil mi?
Aynen öyle düşündüm de olmadı.
Bu sadece burayı açıyor. Buradan olmaz ki. Aa düştüm. Mavi nazilliğine uğradım. Hayır, şeyi ilerletecek bir şeyimiz de yok. Aa oldu.
Ne?
Mu hayır, aşağıda kaldı ya. Ben orayı açabiliyor muyum? Karşısını açtım. Karşısını açtım. Oradan sonra nereye açabiliriz? Hmm, çok mantıksız olur.
Yani şu zeminleri de kullanmamız gerekecek galiba.
Zeminler. Bir iki mi?
Evet. Bence şöyle. Benim o mavi kapıdan çıkıp birin üstüne, birin şeyine gelirken havada tutunmam lazım falan. Ama öyle gelmiyorum ki, şöyle geliyorum. E, geçemiyorum.
Aa bak şurada da var. Portal.
Nerede?
Yukarıda.
Hmm.
Oradan yukarıya mı göreceğiz acaba?
Şunu bir daha atar mısın?
Bir tane bunu nasıl açtın? Ben gelemiyorum.
Tam bunu bir daha at.
Bekle. İyi mi şu an?
Hayır değil. Bir daha.
Hı? Oyun oynuyorum. Ben de.
Ha, tamam iyi.
Şu an şeydeyim bir tane. Göremiyorum. Butta kaldım. Kapı yüzünden. Ne var orada?
Hiçbir halt yok burada.
He, dur. Oraya daha kolay çıkarız. Ee, atlayabiliyor musun aşağı ya da geri gel. Geri gel. Geri gel. Anladım ben.
Ben anlamadım.
Anladım anladım gel. Geri gel. Kapından geri gel. Kapatacağım çünkü portalı.
Geçtim kapıdan.
E, evet hadi.
Şu an şeyde misin? Bak şimdi.
Ne yaptın?
Neredesin sen?
Taba bas, nerede olduğumu anlarsın.
Hı, tamam gördüm. Bak şimdi. Şuraya portalı açacağız. Tamam mı?
Tamam.
Sen şuraya aç portalını.
Nereye?
Şuraya. Arkan. Benim yanıma gel istersen. Heh, tamam gel şimdi yanıma. Diğer portalını bu şuraya aç. Tamam gel yanıma. Şimdi eee, hatta sen gelmesen nasıl olur? Aynen gelmesen daha iyi olur sanki bir tane. Sen geri git.
Dönüyorum.
Ben bir deneyeyim. Anladığım şey olursa eğer olacak.
Evet hadi.
Çok hızlı gidiyoruz. Çok hızlı düşüyoruz ya. Hmm, çok hızlı düştüm. Ama üstünden geçtim. Ha, portalı oraya. Aa tamam buldum. Buldum buldum buldum. Tamam çözdüm.
Lazerle engellememiz gerekmiyor mu?
Hı hı. Ben portalı farklı bir yere açacağım. Bak şimdi. Müsaade et bana bir tane. Düşme. Heh, tam üstüne durayım. Hayır. Çok yukarıda kalıyormuş.
Tam tersi yapman lazım.
O diğeri de tam tersi gelir ki. Tam tersi yaparsam çıkışı kapat. Tam mantık bu. Senin oraya atarım ben portalımı o zaman. Hmm. Senin portalını bir kapatacağım bir tane. Sen neredeydin?
Portalının üstündeydin.
<laughs> Neredeydin?
Niye kapatırken kapatacağım deyip direkt kapatıyorsun? Çekileyim önce.
Ha. Bu da korumaz ki. Buna ta burada vuruyorum. Şurada vuruyorum. Daha mı aşağı bir yerden düşeceğiz? No.
Tamam, şeyi de çözdük. Gidişat bu. Okey. Git bakalım sen. Tam benim üstüne gel. Portalını şuraya at bakalım.
Nereye uçtum ya? Anlamadım.
Portal yanlış şeye attın. Portala attığın şeyi kapattın.
Yanlış portalımı kapattım.
Aynen. O kırmızıyı hiç kullanma. Ha, sarıyı hiç kullanmayacaksın şimdi. At kırmızını buraya. Şimdi şuraya kırmızını at. Aşağıya atla. Yok bak kapatmıyor.
Atlarken, atlarken kapatabileceğimiz bir yer.
Arkamızda bir yer var mı ya? Yok. Burada ne çok zaman harcadık ya. Bence onlar portalı oraya taşımak için değil de. Portallarım şu an şey.
Ay!
Ne oldu? Ne yaptın?
Arka arkaya gelirken düştüm. Şu bir ile ikinin şeyi aynı değil mi? Hizası. Aynı.
Hı hı.
Bir fark yok.
Hmm. Şöyle bir şey yapsam.
Hı.
Yavaşlatsam seni düşerken.
Evet işte ondan bahsediyorum sabahtan beri. Yavaşlatacak bir şey lazım ama yavaşlatmak için de mesela şu duvara koyduysak çıkışı gene buraya koymak gerekiyor.
Tamam. Sen şuraya gel. Sen gel buraya. Sen gel buraya. At duvarını. Yukarıya da at. At yukarıya. Çık yukarıya sen. Bak şimdi.
Bu bire düşeceksin bir tanem. Tamam mı? Ha, bir tanem düş. <laughs>
Düşeceksin dedin, düştüm.
Bekle. Hemen değil. Ben ayarlıyorum şu an. Git. Bire düş. Hiç sağ sol hareket etme ama.
Bire mi düşeyim?
Hı hı. Düş bire. Tamam bekle. Yavaşlatıyorum seni yavaşlatıyor. Aa yanlış şeyi açtım ya. Kırmızıyı açacağıma şeyi açtım. Bence böyle olabilir.
Ben hiç anlamadım ama.
Git bakalım bir daha. Şuraya at şeyini. Hayır hayır. <laughs> Oradan gitmene gerek yok.
<laughs> Nasıl yapıyorduk?
<laughs> Yukarıdan ineceksin. O çok yavaşlar.
Bire mi gidiyorum?
E, İkiye de atlayabilirsin, bire de atlayabilirsin. Fark etmez. Sen birini atla sadece. Yine aynı hızda atıyor ya.
You know what makes me laugh?
Yavaşlatmıyor.
The thought of you cutting that out.
Beyin error'u verdik. <laughs>
Ya bak benim sana söylemek istediğim neydi biliyor musun? Ben buradan çıkıyorum ya. Şöyle.
Hı hı. Evet.
Buradan ikiye portal açıyorsun.
Tamam.
Şuradan çıkarıyorsun beni.
Başladım.
Beni buradan çıkarıyorsun. Değil mi?
Tamam. Evet. Şu an evet.
Ama ben buradan çıktığımda buradan duvar açtığında yeterli gelmiyor. Ben buradan çıkıp yine buraya duvar açmak gerekiyor. Anladın mı demek istediğimi? O duvara çarpıp ya da duvarın üstünden yürüme gibi oluyor.
Ne? Tamam işte oraya yetişemiyorsun. Bu sefer de yavaş kalıyorsun. Düşüşün. O duvara yetişebilmek için.
Nasıl?
Şuradan çıkıyorsun ya sen.
Evet,
Yukarıdan gidiyorsun. Senin bir şeye çarpman lazım. Ya bariyere ya şeye, değil mi?
evet.
O bariyer çok uzakta kalıyor. Oraya herhangi bir bariyer açarsak şuraya. Sen oraya kadar düşmüş oluyorsun aşağıya. Yani bizim hızını başka bir şekilde yavaşlatmamız lazım düşüş hızını.
Şöyle bir şey yapsak. Ee, sen yine dediğimizi yap bakalım. Bir tane daha bir şey aklıma geldi. Geri gel. Şu yukarıya çık. Tamam.
İkiye mi bire mi?
Ee, ikiye atlayabilirsin. Atlama, dur bekle. Teleportunu şuraya açabilir misin? Kapatırken. Tamam mı?
Aa,
Dur. Yavaşlıyorsun ya. Dedim oradan karşıdan geçersen şey olur mu? Ee, düşünüyorum, düşünüyorum. Bulamıyorum. Bir duvar daha var mı acaba hiç bir yerde ya? Görmediğimiz bir duvar falan var mı? Düşerken yavaşlatabiliyor musun acaba kendini?
nasıl yavaşlatacağım ki?
Değil mi? Tersi yönde hareket ederek falan mesela. İleri giderken, yukarı çıkarken geriye doğru mesela bastığında yavaşlıyor musun? Ya da space'e basılı tuttuğunda falan. Atla bakalım ikiye. Bir yavaşlamaya çalış. Böyle bir geriye falan bas, bir şeyler yap. Bir tane.
Deliği tutturamadım.
Evet. Atladıktan sonra, düştükten sonra geriye doğru şey yap ya. Dur, yanlış yere gidiyorsun. Şuraya açacağım portalı.
Yok, yavaşlatamıyorum.
Yok. Her türlü aynı gidiyor. Hmm, oğlum şaka gibi ya. Aa,
Burada açıklama açıklama hiçbir şey yok mu?
Yok. En geride var mı? Yok, kapanmış zaten burası da. Ya mantı atlama mantığını bulduk. Ama bir şeyimiz daha olması lazım. Bir engel daha var. Hmm. Evet, I Q'muzun bittiği yere geldik galiba bir tane.
Sinir harbi yaşanıyor şurada. Yani bu arada videoda oturduğum şekle bakar mısınız chat? Chat demişim YouTube. Sorry. Bilmiyorum. Beynim durdu benim. Bilmiyorum. Beynim durdu yani benim. Hiç çalışmıyorum şu an.
Az önceki gibi düşsene bir tane benim deliklerime. Biraz düş bakalım sen.
Ben biraz düşeyim, sen düşün bakalım.
Düş bakalım yavaşlayacak mı? Bakacağım şeyine. Hiç hareket etme. Şuradasın. Normalde yavaşlaman lazım. Hep aynı hız. Bakıyorum. Yok, aynı hızdasın. Hep aynı hızdasın. Hadi uç şimdi. Şimdi hep aynı. Hiç yavaşlamıyor, durmuyor. Ya bak kapı açtım sana. Mım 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 mım.
Yani bilmiyorum ya. Hakikaten bilmiyorum. YouTube. Biliyorsanız yazın yorumlarda. Bu kadar. Benden bu kadar. Beynim çalışmıyor. Soner
Efendim canım.
bir şey söyle. YouTube'u kapat.
<laughs> Sen kapat canım.
YouTube'u kapat. YouTube'un senin kapat.
Kapanış sen yap. Sen yap kapanış.
Kapatmana ihtiyacı var. Değil mi YouTube? <laughs> YouTube kendinize dikkat edin. Bu bölüm bayağı zorlayıcıymış yani geçemedik. Daha kafa yorar mıyız bu bölüme bilemedim. Çünkü benim beynim bayağı yandı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay.